Herkese merhaba. Bulaşık makinesi tuz haznesine tuz koyma işlemi yapacağız. Bunu saat yönünün tersine çeviriyoruz. Eğer çevirmekte zorlanıyorsanız, bu kapak sıkışmışsa bir bez yardımıyla çevirin. Evet, burası sıkışmışsa tuz çözündüğü için burada sıkışma yapmış olabilir. Bunu bir bez yardımıyla yavaş yavaş saat yönünün tersine bu tarafa doğru çevireceğim. İleri geri yavaş yavaş yaparak açabilirsiniz. Evet, gevşedi. Evet, içinden su çıkıyor. Bu gayet normal. Yani suyu boşaltmanız gerekmiyor tuz koyarken. Etrafında eğer tuz geldiyse mutlaka onları temizleyin. Onlar kapağın zor açılmasına neden olacaktır sonra. Şöyle temizleyelim. Kapağımızı takıyoruz. Saat yönünde çeviriyoruz. Tamamen kapandığında bırakıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.